Cansu'nun sürpriz doğum gününü kutlamaya geldim. Tuvalete git, evet Eray. Eray bana yazıyor şu an. Bunlar da Cansu'nun küçücük ayakkabısı. Bunlar da doğum günü pastası şimdilik ama mumu yok. Ama varmış gibi yapacağız. Üfle, üfle pastalarını. <laughs> Harika pastalarına bu yaşının ilk dileğini diler misin lütfen? Evet.
Oha, çok şey var.
Dileğin pijaması. <laughs> Tamam ama küçük fazla dileyemezsin.
Çok şey var yalnız. Hangisini?
Küçük dileyeceksin. Az şey var.
Donut kadar dileyebilirsin.
Aynen. Küçük pastaları dileyeceksin, değil mi?
Tamam.
Hadi. <laughs> Alkışlar benim elim dolu.
Bir dakika, doğum günü vlogumdan merhaba. Büyük ihtimal başta bir doğum günü görmüşsünüzdür. Alena bize geldi. Başa mı bundan sonra mı koyacağım bilmiyorum ama bundan tam 2 gün önce geldi. Uçuşları olduğu için bugünden kutlamak istediğini söylemişti. Şimdi ben uyandım. Bir doğum günü sabahındayız. Eray bana dün güzel çiçekleriyle bir sürpriz yapmış. Göstereyim hemen. Dün Eray çiçekleriyle bana güzel bir sürpriz yaptı. Bizim vazomuz yok. Bunu nasıl bir şey koyacağım bilmiyorum ama gelince, kuaförden gelince buna bakacağım. Şimdi saçlarıma ne zamandır fön çektirmek istiyordum. O yüzden hemen bir koşu gidip kuaföre aradım. Müsaitlermiş. Saçlarımı yıkamıştım zaten. Güzel bir duş almıştım. Kuaföre gidip fön çektirip geliyorum. Sonra kahvaltı yapıp Eray'la kahve içmeye çıkacağız. Eve geldim. Saçlarım şöyle oldu. Yani böyle kırık bir fön çektirdim. Değişiklik olsun diye yaptım bu arada. Çünkü bir farklılık olsun. Bugün doğum günüm diye. Şimdi de video yüklüyorum. Eray içeride kahvaltı hazırlıyor bize. Bugün yüklediğim videoda evlenen arkadaşlarımızın boş ev turu var. Ve aynı zamanda hediyeleşme videomuz vardı. Bir soru cevap videomuz vardı. Orada kazananı açıkladığım bir video oldu. Şimdi onu yüklüyorum. Sonra kahvaltı yapacağız. Bakın Eren neler yapıyor hiç bilmiyorum. Sonra da dışarı çıkıp bir kahve içeriz. Herhalde akşam da doğum günü kutlayacağım yere geçeriz diye düşünüyorum. Bakalım.
Da tabii ki de aynı zamanda sucuk videosu olacak ve yemek videosu olacak bu.
Eray kahvaltı hazırladı. Şimdi ne oluyor ya eşliğinde kahvaltımızı yapacağız. Şimdi evden çıktık ve Voi'ye gidiyoruz. Bir Voi date yapacağız sevgilimle. Heyecanlı. Ya böyle ilk defa doğum günüm hafta için değil, böyle hafta sonu denk geldi. Sabahtan da böyle bir şeyler yapabiliyoruz, edebiliyoruz. Garip hissettim yani. Hala saat 2:30 ve bir şeyler yapacağız, edeceğiz. Normalde böyle akşam olur, çalışırdım ya da okula giderdim. Akşam olurdu ve şey olurdu, sonra direkt doğum gününe giderdik. O yüzden böyle garip hissediyorum ama güzel bir şeymiş bu yani. Hoşuma da gitti. Bir de şirketin bize vermiş olduğu doğum günü izni var. Ben de onu pazartesi kullanacağım. Cuma bir şey yapmadığımız için hem hafta sonunun yorgunluğunu atayım hem de pazartesi günü kendime me time ayırayım diye böyle bir şey düşündüm. Hatta o gün me time'ımı da çekerim size böyle hem Cuma, yani Cuma'dan başlatmadım ama cumartesi, pazar, pazartesi bir de birkaç anıdan oluşan kocaman bir vlog gelmiş olur. Değil mi aşkım?
Evet.
Yes. Şimdi Voi'ye geldik. Peanut banana ve yanında latte'mizi içiyoruz.
Tam bir doğum günü menüsü yaptım kendime en sevdiğim şeylerle. Aslında badem sütü falan da söylesem tam sevdiğim menü olacaktı ama şu dünyanın en güzel şeyi. Daha ne kadar söyleyemem gerekiyor bilmiyorum ama mükemmel ve her geçen gün nasıl?
Bir şeyler daha çıkmıştı. Farklı bir şeyler daha çıkacaktı ya böyle.
Aşkım ben bundan vazgeçemiyorum. Hadi bize afiyet olsun. Ne anlatacağım?
Anlat.
25 yaşına girdim arkadaşlar bugün. Bunu hiç söylememiştim. Bugün tam 25 çeyrek asırlık olduk. 25 yaşıma girdim. 30'a her geçen gün daha yaklaşıyorum. Korkunç. Ama olsun. Hala bence 25 yaşında göstermiyorum. Dışarıdan beni görsen kaç yaşında dersin?
29. Her olgunluk açısından.
Aşkım saçmalama.
<laughs> Olgunluk açısından.
Hayır, suratımı gördün. Dışarıdan seninle oturup sohbet etmeyeceğim.
Suratın 21.
21. Aferin Koçero. 29 unutmayacağım.
O anlamda değil, olgunluk açısından söyledim onu.
İyi bakın. <laughs>
Ben kahve iç.
Oldu mu artık? Gelmeden tatlı yedin arabada. Şimdi nasıl yiyeceksin?
O tatlı değil ki.
Ne? Bir çikolata yedin bir bütün.
Bu da çikolata oldu.
Ya.
Evet arkadaşlar, Survivor uçağına birazdan bineceğiz inşallah.
Hayallerim mi? Geçen şunu konuştuk. Eray Survivor'a gitse yani yaşar. Ne yemek ister, ne yemek için ağlar. Ya tansiyon düşer, ondan bayılır çünkü. Yemek öyle bir arası yok. <laughs> Ne de şey yapar. Nasıl diyeyim? Yani o dayanıklı şeylerin hepsini geçer.
Bence kesin çok iyi yaparım.
Seneye başvursana. Niye?
Belli bir kimliğimiz var.
Olsun, Acun Bey seninle tanışmış olur. Kahvemizi içtik. Kendime çorap aldım. Bir de kalem için kalem tıraş aldım ve 60 lira falan verdim ve şok içerisindeyim. Kilot çoraplar kaç para olmuş? 58 lira mı verdim? Öyle bir şey verdim ve şoktayım ve bugün sonu bu kaçacak, %100 eminiz buna. Şimdi insanlara geldik, neyse biraz birkaç saat orada vakit geçireceğiz, yemek söyleyeceğiz, sonra gideceğiz. Gideceğimiz yeri bilmiyorum hala, sürpriz bana ama eminim çok güzeldir. Zaten kötü olma ihtimali yok. Benim sevdiklerimle birlikte olmam benim için yeterli. O yüzden şu an bugüne emek veren herkesi buradan öpüyorum ve çok seviyorum sizi. Yani sizle olmam benim için yeterliydi zaten ama her birinizin emeğine sağlık. Buldum. Let's go. Hello.
Ben sana bekliyordum.
<laughs> Geldik.
Hoş bulduk.
Böyle ışıksızdın arkadaşım.
Bugün bu kızın doğum günü.
Evet.
It's a birthday.
Selamun aleyküm, hayırlı.
It's a birthday. Yok kız yok kız. Gelemezsin buraya.
Oho kardeşim, arkadaşlarımın yüzünü görüyorum ya.
Gelme imkanı yok. <laughs>
Hiçbir şeymiş.
Tam bir Deniz'in video köşesi şu an. Şöyle koyuyorum sizi. Deniz'de hep bu açıdan video çekiyordum. <laughs> Sanki Deniz'in de kutu açışları burada oluyor. Kutu açacakmış gibi hissettim. Makyajıma başlayacağım. Ne giydiğimi bir tane... Aslında kıyafet alacaktım kendime ama sonra bir vakit olamadı. Ben elimdekileri değerlendirme kararı aldım. O nedenle ne varsa elimde aslında onu giydim. O yüzden ekstrem bir kıyafet maalesef bu doğum gününde nasip olmadı ama yine de güzel bence, eteğim bayağı tatlı. Şimdi makyaj yapacağım ve sonra çıkacağız herhalde bir 15 dakika içerisinde. Zaten bugün çıkmadan rimel sürmüştüm ve birazcık kapatıcı yapmıştım göz altlarıma. Herhalde o yüzden sıkıntı olmayacak. Hızlıca hallederim makyajı diye düşünüyorum. Makyajım böyle oldu. Biraz koyu makyaj yaptım çünkü.
Hakem ne oluyor?
Aşkım her vlogumda bir maçın var ya. Koyu yaptım çünkü kıyafetim sade olduğu için. O yüzden böyle giyindik bakalım. Ne giydiğimi de hızlıca Deniz'in aynasından göstereyim. Şöyle giydim. Biraz sade olduk dediğim gibi blazer attım bunun üstüne. Bir tane ceketim vardı ama bence blazer daha tatlı oldu. Mini bir etek olduğu için. Altına da topuklu botlarım var. Onlardan giyeceğim. Makyajım... Aa, allığımı yine fazla sürmüşüm aşkım. <laughs> Yine bir kırmızılık söz konusu. Bugün denizlerde kalacağız. O yüzden <laughs> burası kaotiktir.
No, no burayı.
O yüzden şimdiden hazırlıyorlar çarşafları. Burada Deniz Han'a bakalım. Her zamanki <laughs> hazır ve nazırlığıyla. Bakalım saatlerimiz kaç olmuş? Geç kalmadık herhalde değil mi? Kesin o da herkes geç geleceği için bizim.
Oh be yap be kardeşim kendi yap.
Aşkım. Takım elbiseyle <laughs> bu işlemi yapıyor olman. Denizde böyle oldu. Bu kadar böyle short altına kilot çorap, ince kilot çorap çok hoş ve güzel görünüyor bence. Bir moda hem de.
Ben bilmiyordum.
Modayı takip eden biri. <laughs>
Modaya yön veriyorum diyebilir miyiz?
Ya doğru diyebiliriz. <laughs> Deniz sen kotla mı olacaksın? Tamam. Her zamanki gibi.
Başka pantolonum olmadığı için.
Aynen. Şimdi çıkıyoruz. Taksi çağırdılar. Diyoruz bakalım nereye gideceğiz? <laughs> Deniz Hanım taksideyim bakışıyla. Ve geldik. Ah nerede diye bir yer galiba. Bir o an önüne indik. Ben ilerledim bir baktım arkamda kimse yok. <laughs> Korktum. Yanlış yere mi gittim diyorum içimden.
Yok, Denizhan inmedi taksiden hala.
Ha, Denizhan online ödeme yaptığı için ondan. Neden ileri gitti?
He?
Neden ileri gitti?
Arkada araba vardı ya, oldu bu.
Ah nerede? Hadi bakalım. Hello. Selam.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Tam kameram nerede diye baktım. Bugün benim doğum günüm.
Kamerayı herkese vereceğim ve herkes dileklerini, benim için dileklerini paylaşacak. Ben de sonra izleyeceğim.
Evet. Bugün Cansu'nun doğum günü. Çok uzatmıyorum. Çok insan var. Onu çok seviyorum. Buradan kocaman öpüyorum. İnşallah yeni yılında, yeni yaşında bütün dilekleri gerçek olur. Bütün istedikleri gerçekleşir. Kalbi gibi bir senesi olsun.
Ben de bir ölürüm zaten. Cansu'yu çok seviyoruz. Cansu doğum günü kutlu olsun. Yeni mutlu seneler olsun inşallah.
Cansu'cum doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Arkadaşlara veriyorum.
Evet yengecim, iyi ki varsın. İyi ki hayatımızdasın. Seni çok seviyoruz.
Seviyoruz. İyi ki doğdun. İyi ki varsın.
Cansu seni çok seviyorum. İyi ki doğmuşsun. Bu yaşın sonraki yaşlarından önce yani en güzel yaşın olsun. Seni kocaman seviyorum. İyi ki doğmuşsun. İyi ki hayatımdasın. Mua.
Cansucuğum 25 yaşına basmışsın. Umarım 26, 27, 28 ve hayatının sonuna kadar her anını dolu dolu geçirirsin ki her anı hatırlayabilirsin.
Bakma, şu an bana bakıyor. <laughs> Seni çok seviyorum. Ki doğdun, en güzel yaşındasın şu anda. Umarım mutlu, huzurlu hep birlikte nice seneler.
Biraz daha kısa konuş.
Mutlu mutlu seneler diliyorum.
Seni çok seviyorum.
<laughs> İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Doğum günün kutlu olsun Cansu. Nice mutlu yıllar. Öncelikle ben tüylü mikrofon olmadan konuşamıyorum ama Cansu'cum yeni yaşın tüylü mikrofonun ses kalitesi kadar çok güzel olur. Öpüyorum seni, seviliyorsun.
Her şeyi geçmiş 10 yılda söyledik. O yüzden ben daha fazla söyleyecek bir şey olduğunu çok düşünmüyorum. Emine teyzemin ellerinden öpüyorum. Sevgiler, saygılar. Size hızlıca masamızı da gösteriyorum hemen. Masamız böyle. Hemen oynamaya başlandı. Hala maç kovalayan biri ve 3 kişi daha, 2 kişi daha gelecek oraya. Ezgi'ler de gelecek. Çektim sana olan aşkımı yenebilmek için bin bir numara çektim ama olmadı. Kalbim durmadı. Aşkı bir yol olmalı. Çarpışmayın der. Beni bu mekana gelecek kadar seviyorsan sana helal olsun. Alkol için geldim.
Sizlere Halil'le birkaç bir şey söylemek istiyoruz. Ne söylemek istiyoruz? Ne söyleyeceğiz?
Mutlu yıllar Emre.
Mutlu yıllar Emre! Günaydın. Bugün günlerden kaçı oldu? 29 mu? 29 Ocak. Şimdi çıktık Denizhanlardan, kahvaltı yapacaktık normalde, hatta bu benim fikrimdi ama sonra Eray dedi ki eve gidelim çünkü akşam annemler gelecek, yani ablamlarla buluşacağız. Eray'ın ailesiyle benim ailem gelecek. Hızlıca gidelim, hem düzgün kahvaltı yapalım hem de dinlenelim birazcık dediler. Şimdi eve gidiyorum. Eve gidince hediyelerimi hiçbirini açmadım ve bu ileride bana kızdı hediyelerimi açmadığım için onu açarım size, kutu açısı çekerim, oradan görür İlayda. Eve geçince görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Peki şimdi gece bir puan vermek isteseydiniz. Bu arada gece ne yaptık? Bir kısmı yok. Saat 2 gibi mekandan kalktık ve 45'lik diye Kadıköy'de bir yere gittik. 90'lar çalan bir yere.
Deli gibi dans ettik. O yüzden böyle sesim falan şu an çok fena. Aşırı iyiydi. Sonra eve geldiğimizde saat 5'ti. Ve saat 11'de kalktık. Hayırlısı. Allah'tan yarın izinliyim. Hep bunu söylüyorum içimden. Düne bir puan vermek isteseydiniz kaç olurdu?
Kaç üzerinden?
10.
9,5. Buçuğu da şeyden kırıyorum. Oturduğumuz yerden arkadan arkadan soğuk vuruyordu her kapıyı açtık.
Oo, evet.
Onun dışında hiçbir sıkıntı
Ama güzeldi.
Güzeldi.
Bilge ablam, soyadı neydi o kadının?
Bilge Karatay
Kutay mıydı?
Bilge Kutay mı? İnanılmaz bir kadın. Favori sanatçım artık gerçekten.
Çok iyi bir sanatçı.
O ses inanılmaz.
Yolu açık olsun.
İrem Derici mi?
Klarnetçi abim. Bilge.
Kaç yaşında Bilge sizce?
35.
Çok ünlü biri olacak ve ben onunla tuvalette karşılaştım mekanda.
28 falan bence.
Bana dedi ki orada tuvalet kağıdı var mıydı? Ben dedim ki var.
Oo.
Bilge ile mi?
Evet.
Sen de hemen Bilge ile mi olmuşsun?
Aa, Bilge bizim Bilge ya.
Benim konuşma fırsatım olmadı ama geçerken şey yaptık. Yani kafa salladık.
Şarkı sıralamasını yanlış yaptı.
Evet.
Çok yanlış yaptım.
Ama masadaydı, sonra ağlamaya başladı.
Bir ara bir yükseltti falan.
İvmesi yanlış.
Şarkı sıralaması şey gibi ya, bizim arkadaş arasında çaldığımız.
Evet.
Şarkı. Ya şunu da söylesene ya.
Aynen. Böyle şeydi yani, böyle hızlandı bir ara. Bir ara duygusallaştı. Sonra yine hızlandı falan.
Bence kankileri geldi.
Çok Garipti.
Ama hep her masa kanki mi lan?
Şey de çok iyiydi, o ilk masa şarkı söyledi ya çocuk.
Evet.
O çok iyiydi.
Ses çok
O çocuğun sesi Bilge'den daha iyi.
Çocuk mu? 65
Adamın.
Yok ya.
Yok be.
Yaşlarında bir adam da o da.
Aynen.
30 mu olur ya?
Yarım sen kendine
Tabii canım ya.
Göreceğiz ya.
bakıyorsun.
Bir seneye göreceğiz arkadaşım nasıl 30 olur diye.
Adam esmer sakallı, o yüzden şey duruyor.
Ve şimdi eve geldik. Saatlerimiz kaç oldu? 1'e 10 var ve hiçbir şey yemedik hala. Eray şimdi kahvaltı hazırlıyor. O hazırlayana kadar ben de arkadaşlarım ne aldı ne etti hiç bilmiyorum. Sizle birlikte açalım dedim. Birlikte doğum günü hediyelerimin açılışını yapalım. Eldiven <laughs> çıktı. Eray'ın eldivenleri. Bir poşet harcanmış dün. Poşet poşete konulurken. Şöyle bir kutu. Bakalım. Wow. Parfüm ve mumu var. Mükemmel bir şey. Aşırı aşırı severim. Ha, oda parfümü bunlar. Ya çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Bayıldım. Kokusuna bakacağım. Şu an ben kokusunu hissettim ama yine mumu da bir bakayım. Ah, açamadım. Wow. Şöyle bir mum. Aşırı iyi kokuyor. Mükemmel bir koku gerçekten. Bayıldım. Tam orta sehpamıza koymalık. Zara'dan bir poşet. Oo, güzel bir elbise. Şöyle Zara'dan. Tiril tiril. Nice. Teşekkür ediyorum. Koton'dan dün bunu açmıştım. Peluş bir mont. Uzunluğu da bence gayet iyi. Bu renkte bir montum ve peluş montum yoktu. Siyah vardı. Teşekkür ediyorum. Ve son olarak Guess'ten Bir poşet var. Açalım. Oo, güzel bir mont. Nice. Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Bu kadar da hediyelerimiz. Daha önceden verenler de olmuştu. Sonra verecek olanlar da var. Ama herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi biz kahvaltıya geçelim. Yeniden selam. Biz hazırlandık. Ablama gidiyoruz. Şöyle ne giydiğimi göstereyim. Üstümdeki Trendyol'du. Ama şu an yoktur diye düşünüyorum. Kolları böyle deri ve volanlı. Altımda da yine Trendyol'dan almış olduğum tight pantolondan var. Hem böyle paça kısımlarında da açıklık var. Böyle oldum. Saçlarım fönlü olduğu için birazcık makyaj yapınca zaten direkt coştuk. <laughs> Ablam da bu arada bizim direkt arka sokaklarımızda oturuyor. O yüzden yürüyerek gideceğiz şimdi. Hemen çıkıyoruz. Eray birazcık uyudu. İtiraf et. Uyuduğunu.
Azıcık uyudum.
Ama iyi geldi değil mi?
Evet, ihtiyacımız vardı ya.
Evet, bence de ihtiyacımız vardı. Ben o sırada işler izledim. Emily in Paris izledim. Bu arada Ginny and Georgia'yı bitirdim ve mükemmeldi. Ginny and Georgia'yı izlemediyseniz kesinlikle izleyin. İkinci sezonu daha iyiydi bence birinci sezonundan. Mükemmeldi. Keşke bitmeseydi dedim yani. Hava bayağı soğuk. Kış doğum günüm de geldi yani. Brrrr.
Neredesiniz? Gözümüz yollarda kaldı.
Hello.
Uzaktan bakalım.
Uzaktan parfüm ne kadar güzel. Anişko.
Nasılsın?
Süslendim sizler için. Sen de çok güzel olmuşsun.
Hoş geldin.
Big Boss. Nasıl babacığım? Sen ne yapıyorsun? Teyzesinin bağlı lokumu. Teyzesinin lokumu. Bakalım annemin yemeklerine. Annişkom döktürmüş. Mantı. O sarma, havuç tarator, kısır. Anne sarma sarma sen sarmadın değil mi?
Yok, o kadar da değil.
<laughs>
Ben aldım sarma.
Annişkom ya. Oo.
Evet, poğaça.
Bir vlog çekeceğiz. Poğaça da yapmışsın. Bir vlog çekeceğiz değil mi? Boşnak böreği nasıl açılır?
İnşallah.
Kendine güveniyor musun? <laughs>
Güveniyorum. Güzel olmazsa koymazsın.
Güzel olur. Ablamın sürprizine bakın. Çok güzel olmuş. Ya teşekkür ediyorum. Düşünceli biri.
Senin için.
I'm impressed.
Alkış.
Daha nice güzel yıllar olsun inşallah hep beraber.
İnşallah hep birlikte. Oy, Liloş geldi. <laughs> Normalde alışkın değildi ama şu an.
Şu an itiraz ediyor, protesto.
Bize Eyşan'ın daha kibar ya. Eyşan şey.
Eyşan
O bağırıyor sadece, vurmuyor.
<laughs> patiler.
Tatlı bu ya.
Oy.
Eyşan'a benziyor gözleri.
Ne yaptı şey?
Valla gelmez o şey.
Yok yok.
Oo, kameraya geldi.
Asansördeyiz ama siz bizi şu an göremiyorsunuz. Şuradan göstereyim.
Klostrofobim oldu.
<laughs>
Klostrofobi oldum.
Nasıl çıkacaksın bakalım?
5'ten geridir.
<laughs> Eyşan uçan balondan hiç hoşlanmıyor arkadaşlar. Eyşan'a bakın. Görünmüyor, gel gel. Işığı açayım orada. Eyşan? Ne oldu kızım? Kızım?
Öyle kısa mı oldu be?
Çok iyi oldu. Günaydın. 30 ayın, evet 30 Ocak sabahından günaydın. Ben yaklaşık bir yarım saat önce uyandım. Çünkü doğum günü iznindeyim. <laughs> Doğum iznindeyim diyecektim. Doğum günü iznindeyim. Bir gün böyle iznimiz var. Ben de bugün de aslında hiçbir şey yapmak istemedim. Böyle kendi kendime vakit geçireyim, dinleneyim istedim. İyi ki de öyle yapmışım. Çünkü hafta sonu çok yorulduk ve gerçekten buna ihtiyacım vardı. Şimdi böyle dışarıda Grön'e gideceğim. Grön'de kendime güzel bir kahvaltı ısmarlayacağım. Yanıma bilgisayarımı falan aldım. Bir şeyler bakacağım o sırada. Ve günümüz bence zaten biter eder. Dinlenmiş olacağım. Keşke yağmur yağmasa hiç. Hava soğuk olabilir. Aglarımı giydiğim için yağmur keşke yağmasa. Çünkü göstermiyor yağmur ama birazcık sanki çiseliyor gibi de geldi. Umarım böyle güzel bir gün olur. Güneş yok ama artık beklemiyoruz zaten bugün güneş <laughs> olmasını. Kış oldu artık. Kar yağması gereken bir zaman dilimindeyiz. Bugün yağmasın. Bugün dışarıdayım. Bugün olmasın ama sonra artık bence olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi Grön'e geldim. Grön'den kendime avokado tartini ve americano söyledim. Hemen gösteriyorum size. Canım americano ve avokado tartini. Ben buraya geldiğimde hep bundan yiyorum. Tadı mükemmel. Biraz fiyatları artmış. Bu 160 lira olmuş. Yani americano da sanırım 60 lira civarı olmuş. Daha önceden burası asla böyle değildi. Ama olsun artık, ne yapalım. Bugün kendime doğum günü hediyesi. Hava aşırı soğuk olduğu için mont değişikliğine gitme kararı aldım. Şöyle arabada <laughs> değiştireyim hatta bence üstümü. Şimdi hazırım kara kışa.